Efendim hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak başlayalım bugünkü konuşmamıza. Konumuzun başlığı şöyle: solcular sağcılaşırken sağcılar solculaşıyor. O halde Babacan nereye koşuyor? Efendim hatırlanacağı gibi şöyle öngörmüştük. yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla gelince olacaklardan biri de solcular sağcılaşırken sağcılar da solculaşacak demiştik. Aranızda hatırlayanlar olabilir. Efendim bugün Ocak ayının yarısını geçtik. Yani yirmi birinci yüzyıl başladı. Bu nedenle toplum ve siyaset dünyasındaki akla takla, yani alt üst olma hali hızlandı ve sağcıların solculaşacağının bir belki de birinci örneğini yaşamaktayız birkaç günden beri. Evet, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan söz ediyoruz. Babacan takla üstüne takla atmakta. Babacan'da bu değişimi tetikleyen galiba şu oldu. Birkaç hafta önce sosyal medyada bu küçük adamın etnik ve teolojik kökeniyle ilgili bir metin dönmeye başladı. Zannediyorum sizin de gözünüze çarpmıştır. Yazarı belli olmayan bu yazıda Ankaralı Babacan'ın aslında şu iki kavramı bozarak söyleyeceğim. Çünkü yazılarımız belli platformlar tarafından son dilimde sansür edilmekte. Bu notun devamında cümleyi tekrar edelim. Yazarı belli olmayan bu yazıda Ankaralı Babacan'ın aslında Mahudi Kakaraimlerden olduğunu iddia etmekteydi yazıyı yazan kalem. Yani Kaşkenazilerin Kırım mezhebine dahil bir Babacan'dı söz edilen. AK Parti'de görevli bir bakanken yaptığı Polonya ziyareti esnasında ülkedeki akrabalarını ziyaret ettiği ve onlarla tanıştığı da iddialar arasındaydı Ali Babacan. Sözü edilen bu yazı Babacan'ın rakipleri tarafından mı servis edildi yoksa kendisi mi verdi sosyal medya sahasına bilmiyoruz. Ama belli ki bir akıl hocası var ve o hoca Babacan'daki değişimin zamanının geldiğini fısıldamış olabilir ve yol taşlarını döşemeyi hızlandırmış görünüyor söz konusu akıl. Aslında o akıl hocasını da biliyoruz. Yine değiştirelim kavramı, Kilderberg diyelim o akıl hocasına. Demeyebiliriz de aslında, zira at izinin it izine, it izinin de çakal izine karıştığı iki bin yirmi üç paradigması ve seçimlerinde kimin kime ne fısıldadığı da çeşit çeşit biçim biçim diyerek tarif edilebilir. O halde devam edelim ilk çizgiden konuşmaya. Yıllar önce yaptığımız bir kayıtta dünyanın lider üretme merkezlerinden, yani lümlerden söz etmiştik.
Kilderberg bağlamındaydı sözünü ettiğimiz lüm. Şöyle ki, İkinci Dünya Savaşı'nın akabinde dünyanın yeni sahiplerinin, yani beyaz Amerikan binyılcılarının beyaz felsefesine göre şekillenmesinin temel kuruluşları da oluşmaya başladı. Yani lümlerin kurulmasının önü açıldı diyoruz. Bunlardan birincisi Amerika kıtası için Kefere, yani A B D Dış İlişkiler Komisyonu, Asya kıtası için yine değiştiriyoruz kavramı Kriliter Komisyon ve Avrupa kıtası için de Kilderberg. Efendim, Kilderberg'in ana vatanı olarak Hollanda seçilmişti ve ilk Kilderbergçi birader de zamanın Hollanda prensi diyelim ve şöyle devam edelim. Söz buraya gelmişken bu ülke için de iki çift laf etmemiz gerek çünkü. Hatırlayanlarınız vardır, bir iki sene önce İstanbul Sözleşmesi'nin hararetle tartışıldığı günlerde bir kavram üretmiştik. Hollandalaşmak diye ve bu bağlamda yapmıştık İstanbul Sözleşmesi konusundaki düşüncemizi içeren kaydımızı. O kayıtta demiştik ki, bin yılcı akıl Kilderberg Teşkilatı'nı bu ülkede kurarken nasıl bir insan ve nasıl bir toplum istediğinin model ülkesi olarak Hollanda'da bir toplumsal laboratuvar yapmak ve işletmek niyetindeydi. Çünkü Hollanda hanedanı Oranjlar saltanatlarını kurtarmak için önce Nazilerle, onların çöküşünden sonra da bin yılcılara teslim bayrağını çekerek hanedana dokunmayın da Hollanda halkını ne yaparsanız yapın deyip tebaasına ihanet etmişti iddiası yaygın. Bu iddiayı siz de duymuş olmalısınız. Bu nedenle Hollanda önce Nazileşmiş, sonra da bin yılcılaşmış ilk ülkedir dünyada diyebiliriz. Oranjların bu teslimiyeti sonunda Hollanda halkı bin yılcı toplumun manifestosu diyebileceğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçirildiği laboratuvar ola gelmekte. Yani cinsel sapkınlığın resmiyet kazandığı, üçüncü cinsin oluşturulması için şartların müsait hale getirildiği, bu arada uyuşturucunun serbestçe satıldığı bir her şey mübah ülkesi durumunda. Yani günümüzün Hollanda'sı küçük Amerika örneği yaklaşık yetmiş yıldan beri. Bin yılcıların bu ülkede üçüncü bin yılının toplum mühendisliğini yapma hususundaki çabalarında da başarılı olduğunu görüyoruz. Bu nedenle Amerikan halkına üzüldüğümüz gibi Hollanda halkının kobay olarak kullanılmasına da yanmakta olduğumuzu söyleyelim. Zira diyoruz ya ikide bir biz insanlık milliyetçisiyiz. Bu nedenle lanet olsun bu iki halkı kobay farelerine döndürenlere. İşte söz konusu kobaylaşmaya Hollandalaşmak demiş. Bu mühendisliğin uluslararası bir belgeye dökülmesinin son adresi olarak da İstanbul seçilmişti. O sırada ülkenin başbakanı Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan da onun ekibindendi galiba. Yani bu ikili Erdoğan'ın geçmişte yaptığı bir tarifle trenden indiklerinden beri beraber hareket eder gibi görünüyorlar.
Bu beraberliğin birincil nedeni beyaz Kafkasyalılardan oluşları diyoruz da ikinci neden Hollandlaşmak mı acaba diye sormadan edemiyoruz. Oysa zavallı bize nasıl da yutturmuşlardı AK Parti prensleri olarak bu ikiliyi. Dendiğine göre arkalarında Gülendam vardı ve yine dendiğine göre Gül Metin Tavuzluydu. O yıllarda Babacan da Kilderberg toplantılarına katıldı. Gördüğünüz gibi kavramları değiştiriyoruz. Zira hem yazıp çizdiklerimiz sosyal medya platformlarında hem de videolarımız Derin Dünya kanalımızda sansürlenmekte. Diyelim ve devam edelim. Efendim, bin yılcılar Oranj Hanedanı'nın teslim olmasının ödülü olarak Kilderbergçiliği oluşturma icazeti vermişti o zamanki Felemenk prensine. O da bu addaki otelinde topladı Avrupa'nın ilk inisiyasyon namzetlerini ve Avrupa ülkeleri için lider adaylar üretimi ondan beri Kilderberg Komisyonu'nun geleneksel yıllık toplantılarında kotarıldı. Hollanda Prensi'nin monarşilerde bin yılcı prensler, cumhuriyetlerle idare edilen ülkelerde de bin yılcı siyaset ağır abilerini inisiye etme vazifesi bin dokuz yüz elli dörtten beri Kilderberg Oteli'nin ilk işlerinden biri olarak hayata geçirilmekte. Ve Kilderberg Oteli'ne verilen bu vazife Oranjlar tarafından başarıyla ifa edile geliyor. Doğal olarak Türkiye'de bu kümenin içinde yer almakta ve Kilder toplantılarında bir dolu inisiye Türk Hollandlaştırılmış durumda. Bunlardan biri de yazımızın konusu Ankara bebesi Babacan oldu. Babacan'ın Lüm toplantılarına katıldığı ifşa edildi de o yıllarda AK Parti'nin genç ve Ankaralı ekonomisti için yeterli kuşku oluşmadı kamuoyunda ve AK Partililerde. Erdoğan'da bile diyebiliriz. Anlaşılan o ki Babacan epey bir sağcı pozu, İslamcı ve milliyetçi rolü kesmiş ve herkesi inandırmış yüzüne taktığı maskeye. Hatta Babacan AK Parti'den ayrıldıktan, yani trenden indikten sonra kendi partinin çalışmalarına sıra geldiğinde bile Erdoğan'ı ziyaret ederek ondan akıl almıştı. O sırada demişti ki Erdoğan trenden inen, trenden ilk inen Gül Baba'nın yatağındaki hırsı kontrol altında tutabilmek için Babacan'a görev vermiş olabilir. Zira Ali Gül'ün siyasi vitrini gibi ya da ayvazı durumunda bir pozisyonda görülüyor ayrılık saatinden beri. Ancak girdiğimiz iki bin yirmi üçün ateş çemberi daralırken Babacan altılı masa şayet beni seçerse Cumhurbaşkanlığını layıkıyla yaparım diye diye dolanmaya başladı. Bu kendine güvende elbette Hollanda Lüm tarikatına adını yazdırmış olması önemli bir yer tutmakta. Ama yetmez o. Metin Kavuz tarikatının gülünden de icazetli aynı zamanda. Lakin bu da yetmez. O zaman şöyle diyesimiz var. Kan Doğan Doğan'ın Planı da mı devrede Ankara bebesini içine alır vaziyette? İşte durum böyleyse bu yetebilir Babacan için. Hele İsrail-Türkiye yakınlaşması başlamışken bu birlikteliği daha da anlamlı bulabiliriz. O halde sorumuz şu olsun. Madem Genç Ali'nin dinsel kökeni Kırımçaklı, Beyaz Kafkaslı siyasal bağlantısı ve derin Avrupa bağlantısı, Holland lümcüsü oluşu, üstelik genel tarifle Yusuf'un üvey kardeşlerinden biri sayılması ortada dururken o halde Erdoğan niye bu adamı Tandoğan'ın içinde tutuyor be kardeşim? Avamın öfkesi böyle gibi görünüyor ya da böyle olacaktır. Dedik ya, şu an kimin izinin kimin izine karıştığı o kadar karışık ki. Çünkü Erdoğan'ın, Bahçeli'nin, hatta Selahattin'in dediği gibi bu seçimler beş yıl için değil yüz yıl için yapılmakta. O nedenle her şey mübah. Erdoğan için de, Kılıçdaroğlu için de, içeri için de, dışarı için de her şey mübah. O yüzden Washington Postası dahi iki bin yirmi üç dünyanın en önemli seçimi diye yazdı ya geçen günlerde. Efendim burada duralım, Allahu alem diyerek, zira konu uzun, aradan sonra kaydımızın ikinci bölümüne geçelim.